Yeniden merhabalar. EKPSS Ortaöğretim oturumunda çıkmış soruların ilk videosunda 20. soruya kadar olan bölümünü işledik. Bu videomuzda da 25. soruya kadar olan bölümünü göreceğiz. Fazla vakit geçirmeden sorulara geçelim. 21. soru. 6x eksi 5 eşittir 19 eksi 2x olduğuna göre x kaçtır? A2, B3, C4, D5, E6. Bu soruda standart bir denklem çözme ifadesidir. Denklem çözümü yapılırken bilinenler eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenler ise eşitliğin diğer tarafına toplanır. Kolaylık olması açısından ise bilinmeyen ifadenin katsayısı büyük olan tarafa, bilinmeyenlerin toplanması çözümü kolaylaştıracaktır. Eşitlikte de bir taraftan diğer tarafa geçen ifade işaret değiştirir. Bu denklemde de eşitliğin sol tarafında bulunan bilinmeyen x ifadesinin katsayısı daha büyük olduğundan eşitliğin sağ tarafında bulunan eksi 2x ifadesi eşitliğin sol tarafına gönderilir. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafında bulunan eksi 5 ifadesi de eşitliğin sağına gönderilir. Bu takdirde sol tarafta bulunan 6x ifadesinin yanına artı 2x gelmiş olur. Eşitliğin sağ tarafında bulunan 19 sayısının yanına da artı 5 gelmiş olur. Son durumda eşitliğin sol tarafında 6x artı 2x bulunur ve 6x ile 2x'in toplamı 8x eder. Eşitliğin sağ tarafında da 19 artı 5 olur ve toplamı 24 eder. Son adım olarak da 8x eşittir 24 ifadesinde her iki tarafı 8 ile bölersek x eşittir 3 elde edilir. 22. soru. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu f, x eşittir 6 eksi x olarak tanımlanıyor. Buna göre f, 2 çarpı f, 3 işleminin sonucu kaçtır? A6, B8, C9, D10, E12. Bu soruda fonksiyonlar konusunun en temel sorularından bir tanesidir. Yukarıdaki fonksiyonda f, x, eşitlik işareti 6 eksi x ifadesinde x yerine 2 değerini verdiğimizde f, 2 ifadesinin değerini bulmuş oluruz. F, 2 eşittir 6 eksi 2 eşittir 4 olur. Fonksiyonda eksi yerine 3 değerini verdiğimizde f, 3 sonucunu elde ederiz. F, 3 eşittir 6 eksi 3 eşittir 3 bulunur. F, 2 çarpı f, 3 eşittir 4 çarpı 3 eşittir 12 sonucu elde edilir. 23. soru. İki basamaklı AB sayısı 3 ve 10 ile tam olarak bölünmektedir. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? A10, B12, C14, D16, E18. Bu soru bir bölünebilme sorusudur. AB sayısı 10 ile tam olarak bölünebildiğine göre birler basamağı olan B sayısının değeri 0 olmalıdır. AB sayısı 3 ile de tam olarak bölünebildiğine göre rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekmektedir.
Buna göre A sayısına verebileceğimiz değerler 3,6 ve 9 olabilmektedir. Soruda bizden A'nın alabileceği değerler toplamını istediği için 3, 6 ve 9'un toplamı 18 olarak bulunur. 24. soru. İki basamaklı AB sayısı rakamları toplamının 8 katına eşittir. Buna göre A çarpı B çarpımının sonucu kaçtır? A10, B12, C14, D16, E18. Bu soru bir çözümleme sorusudur. Soruda AB sayısının rakamları toplamının 8 katına eşit olduğu söylenmekte. Bu cümlenin matematiksel karşılığı AB eşittir 8 çarpı A artı B şeklinde olur. Burada AB sayısını çözümlersek 10A artı B şeklinde yazarız. 8 çarpı A artı B ifadesinde de 8'i parantez içine dağıtırsak 8A artı 8B sonucunu elde ederiz. 10A artı B eşittir 8A artı 8B olur. Burada da eşitliğin diğer tarafına geçirme işlemi uygularsak 10A ile 8A'yı eşitliğin sol tarafında B ile 8B'yi eşitliği sağ tarafında buluştururuz. Eşitliğin diğer tarafına geçerken işaret değiştirme kuralını da göz önünde bulundurursak, 10A eksi 8A eşittir 8B eksi B elde edilir. Sonrasında da 2A eşittir 7B sonucu bulunur. Bu eşitlik göz önünde bulundurulduğunda A eşittir 7, B eşittir 2 bulunur ve çarpımları 14 olarak elde edilir. 25. soru. Aslı 12 tane matematik sorusu ve belirli sayıda fizik sorusu çözmüştür. Aslı'nın çözdüğü toplam soru sayısı çözdüğü fizik soru sayısının 4 katıdır. Buna göre Aslı'nın çözdüğü fizik soru sayısı kaçtır? A3, B4, C5, D6, E7. Burada en pratik yoldan sonucu bulmak istersek şıklardan gidebiliriz. Örneğin A seçeneğini düşündüğümüzde 3 adet fizik sorusu çözmüş olsa 12 adet de matematik sorusu çözmüştü. Toplamda 15 adet soru çözmüş olur. Yani soruda verilen toplam çözülen soru sayısı fizik soru sayısının 4 katı bilgisiyle çelişmektedir. Dolayısıyla A seçeneği doğru değildir. Aynı şekilde B seçeneğini düşündüğümüzde çözdüğü fizik soru sayısı 4 ise 12 ile 4'ü topladığımızda sonuç 16 olur. Bu sayede fizik soru sayısının 4 katı elde edilir. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Yine C seçeneğini de denemiş olalım. 5 adet fizik sorusu çözmüş ise 12 ile 5'i topladığımızda 17 elde edilir. Yine çözdüğü fizik soru sayısının 4 katı olma bilgisiyle çelişmektedir. Eğer bu soruyu matematiksel olarak çözmek isteseydik çözdüğü fizik soru sayısını A dersek, 12 artı A eşittir 4A. A sayısını 4A'nın yanına gönderirsek, 12 eşittir 4A eksi A bulunur. 12 eşittir 3A olur ve her taraf 3 ile bölünürse A eşittir 4 elde edilir. Yani çözdüğü fizik soru sayısı 4'tür.